Süper Lig otuz sekizinci hafta maçına hoş geldiniz dostlar. Dostlar otuz sekizinci hafta bu son maç. Bunu Galatasaray kazanırsa şampiyon Galatasaray olacak. Eğer bunu Konyaspor kazanırsa, Konyaspor kazanırsa şampiyon Fenerbahçe. Şimdi Konyaspor Galatasaray derbisi başlayacak. Başladı maça. Şimdi geliyor. Başladı. O, şimdi ikinci dakikalardayız. Gol değil. Offside bayrağı kalktı. Hala sıfır sıfır gol değil offside. Mauro Icardi Konya filelerine göndermişti ama offside. Mauro Icardi offside. Oradan son anda Slovik, Slovik. Oğulcan Yazgılı. Yazgılı ne yaptın? Dönen top. Muazi vuramadı. Muslera'da kaldı top. Muslera yanlışlıkla korner attı. Korner. Korner kullanıldı bu arada. Geri çekti kornerden Muslera. Muslera vuramıyor. Muslera vurdu. Dördüncü dakikalardayız. Icardi dışarı. Hala sıfır sıfır eşittir. Slovik. Oğulcan Yazgılı. Olmadı. Nunozi gol atmıştı ama elle attı golü. Golü elle. El attı golü. Golü elle atmış. Evet doğru. Penaltı dedi Mauro Icardi. Hakem Galatasaray'a penaltı verdi. Mauro Icardi penaltı kullanacak. Icardi dışarı. Icardi altıncı dakikada dışarı. sıfır sıfır hala. Slovik. Slovik'ten Oğulcan ya yazgılama. Offside. Oğulcan Yazgılı tam vuruyor, vuruyordu şöyle. Bak. O o Bak bak Oğulcan Yazgılı tam şuradan şöyle vuruyordu. Şuradan şa, ş, bak şuradan tam böyle vuruyordu. Böyle günler oraya geçti. O yüzden offside.
Bir kişiye de mi geliyor?
Gol değil. Nasıl gol değil ama gol değil. Yine Mertens dışarı vurdu. Mertens ne yapıyor onu da bilmiyoruz. Slavik. Oğulcan yazılı. Muslera.
Video çektiğini yapacak.
Muslera. Icardi'yi vuramadı. Dışarı çıktı top. Slavik. Dışarı direkt. Muslera. Olmadı Berkan. Ay Derrick Köhn, Derrick Köhn aldı.
Sanki sakarsa var. Ne yapayım dedim banka var.
Dışarı aldı. Şimdi.
Yok bugün üç, üç buçuk verdi ya şeyini.
Şimdi yirmi birinci dakikalardayız. Şimdi yirmi birinci dakikalardayız. yirmi birinci dakikadayız. Muslera. Muslera'dan Mertens dışarı.
Şey, bakayım ben de.
Şimdi. Şimdi yirmi dokuzuncu dakikalardayız. yirmi dokuzuncu. Şimdi arkadaşlar yirmi dokuzuncu dakikalardayız. yirmi dokuzuncu dakikalardayız. Icardi'ye bir orta. Icardi'ye bir orta. Bir daha lan olmadı ki bir daha. Çünkü maçta böyle yapıyorlar. Gol atıyor. Mauro Icardi kafa gol. Icardi. Attı golünü, bir sıfır önüne geçirdi Galatasaray'ı. Şimdi sarı kartlar gördü zaten çok. Çok kişi sarı kart gördü. Muslera. Muslera. Bu arada Mertens'in elinde değdi top. Penaltıya geliyor Guilherme. Hermeo dışarı. Guilherme dışarı. Bu arada o attığı sayılmıyor.
Olur da bir kişi de var.
Tuttu Sloik. Nereye attık? Sılbile. Şimdi. Gol değil. Musluk. Muslera'nın yüzüne çarptı gol. Muslera'nın yüzüne çarptı, gol değil. Şimdi elli birinci dakikalardayız. Şimdi elli birinci dakikalardayız. Konyasporlu oyuncu burada. Icardi! Topuk gol! iki sıfır. Şimdi elli üçüncü dakikalardayız. elli üçüncü dakikalardayız. Kanahan. Verdi pasını. Lan bir daha. Dur bir daha. Bir daha isim yapıyor. Ceza sahası içinde. Şimdi Kerem'i düşündü. Şimdi, şimdi ceza sahası dışında. Berkan ceza sahası dışında mükemmel bir gol. Berkan Kutlu. üç sıfır.
Bu arada Konyaspor'da oyuncu değişikliği. Çıkalaştı, Çıkalaştı çıkıyor, Lokoa Prip giriyor. Ağlamasın gelin gözyaşımız. Şimdi bu arada şey, bu arada altmış dördüncü dakikalardayız. Kaçırdı. Ne oldu? Muslera. O gir Icardi. Bu arada o da gir. Dışarı attı üst üste. Dışarı attı. İki tane kale vuruşu mu? Yok. Şudo. Şudovic. Dışarı. Hayır. Ama dışarı. Çıktı top. Muslera. Vuramadı. Kaan Ayhan. Kaan'a verdi. Kaan direkten üstten dışarı çıktı. Önce direkt sonra üstten dışarı. Slovik. Nunez yetmiş birinci dakikada kaçırdı golü. Şimdi Kerem. Kerem. Barış'a verdi. Barış dışarı. Barış Alper. yetmiş ikinci dakikalardayız. Şimdi yetmiş beşinci dakikalardayız. Bu arada Muslera. Şimdi yetmiş altıncı dakikalardayız. Bu arada Kerem dışarı. Şimdi yetmiş sekizinci dakikalardayız. Lokua Pirip. Lokua Pirip. Konyaspor. üç bir oldu skor.
Zorunda kaldık, buraya sığındık. Ancak bir kez daha yerimizden edildik.
Şimdi Şimdi seksen birinci dakikalardayız. seksen birinci dakikada vuramadı topu ama dönen top gol değil. Dönen top da gol değil. Slavik verdi. Veremedi Lokua Pirip dışarı. Gol atan kişi dışarı attı bu arada. Şimdi Muslera verdi. Kaan'a, Kaan direkt. Dönen top ama yanlışlıkla. Tekrardan Kaan. Kaan burada ne yapıyorsun? Kaan. Kaan hala. Kaan. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan dışarı attı. Korner. Korner. Bu arada bir kornerden dışarı attı. Şimdi doksan artı ikinci dakikada bir gol değil. Ve maç bitti. Maç bitti. Bütün Galatasaraylı futbolcular böyle yapıyor. Şampiyon iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu. Şampiyon Galatasaray oluyor. Şampiyon Galatasaray. Şampiyon Galatasaray. Şampiyon Galatasaray. Şampiyon Galatasaray.
Yarın bu arada stadında kutlama yapacak Galatasaray.